Arkadaşlar, Deathly Stillness Steam'de ücretsiz olarak bulup oynayabileceğiniz bir yapım. Hatta kameramı şöyle kenara çekeyim, daha rahat görün. Tek oyunculu bir yapıya sahip, geliştiricinin biri on beş gün içerisinde geliştiriyordu galiba. Hani e, ben bunu yapabiliyorum demek için yapıyordu sanırım. E, burada bir karakter seçme şansımız var. Erkek ya da kadın karakter seçebildiğimiz gibi e, bunları da seçebiliyoruz. Anladım. Ama o titreşim normal değildi. Neyse. Bir karakter seçelim şöyle. Şöyle asker desenli kamufle. Abi jöle değil bu yani. Erkek karakterle oynayalım abi. Erkek karakterle oynayalım. Hatun normali de seçilmiyormuş. Normali de seçilmiyormuş, onu anladım. Silahlardan dilediğimi seçebiliyor muyum? Scar'ı normal kullanırsın diyor. A K M zordur diyor. O zaman bana Scar'ı ver. Şöyle bir kıyafeti giyelim. Hayatta kalmaya mı çalışıyoruz? Ee, bilmiyorum. Highway, Village ve Chin Alley kısımları var. Chin Alley. Aa, ne kadar güzel telaffuz ettim değil mi? E, Highway'e bir gidelim bakalım. Şuradan mekanı seçtikten sonra World War Z benzeri bir yapıya sahip. Sıka sıka gideceğiz galiba. Geliştirici iyisin, hoşsun da. Neden Memik Tolar bıngıl diyor? Chapter bir Scavenger. Bak, oynaması ücretsiz bir oyuna göre hiç fena başlamadı. otuz tane zombi öldürmemi istiyor galiba. Oo. Kaçabileydik iyiydi dayıla. Kanka biraz zor mu ölüyorsunuz? Evet, headshot yerse halloluyor. Headshot yemezse sıkıntı. Böyle bir medkit falan var mı? E ve Q ile bakış açısı değişiyor. Omuz kamerası galiba. Omuz kamerasından daha iyi. Melee yok mu? Ee, V melee. Normal V tuşu. Yakınlarına girmeden indirmeye çalışmak bana en mantıklısı gibi geldi.
Kamera açısı daha da değişmiyor sanırım. Hangi taraftan sıkıyorsak ona göre değiştireceğiz galiba. Zombilerin koşuşa baksana böyle yabik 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 yabik. Acayip yabikler. Peki on zombi daha öldürmem gerekiyor buradan ilerleyebilmem için. Sanırım ekstradan horde falan bir şey gelmiyor ortalıkta. Şu arkadaşı da indirebilirsem. Koşu şey gibi böyle hani korku oyunlarında olur ya. Slenderman. Göremiyorsun edemiyorsun böyle. Hemen arkana ışınlanıyor. Tıkıtı tıkıtı. Cephane konusunda bayağı cömert. Cömertlik hoşumuza gider. Bu arada health basma olayım ya da çömelme ya da e, bomba, e, başka bir şey var mı? Setting. F P S, frame limit, background müzik. Tamam, adamın yaptığı ayarlarda kalsın ya. Hani kontrolleri merak ettim de. La bir git. Aa. Ya Scar çok dandik rahat kullanılabildiğinden. Üstüme iyilik sağlık. Dön bakalım menüye. Yine aynı karakterle. Bu sefer A K M'yi alalım. Ve Village, köy haritasında oynayalım. Takribi böyle herhalde on on beş dakika oynayacağımız bir yapım olacak gibi duruyor kendisi. Aleykümselam Adem, hoş geldin. Tamam, W A S D, Shift, C T R L ile yürüyor. T flashlight, V melee weapon. Başka bir şey yok abi.
Fena değil ya mekan tasarımları falan. Bu herhalde bir ön gösterim mahiyetinde. Bu haritada elli tane zombi bulunuyor. Acaba e, bu hard ve easy olayı zombi sayısıyla mı ilgili? Zombilerden korkuyorum bu arada, yakaladıkları gibi indirdikleri için. Dayı sen nesin? E ben öldüm. Şu an görev yalan. Gevura vurur gibi vuruyor abi. Abi bir zombi üç yüz mermide abartmamış mısın? Bir zombiye üç yüz mermi biraz abartı olmamış mı sanki? Abi oyun headshot kasma simülatör gibi böyle hani eğim kasman gerekiyor. Nasıl vurduysa artık gökyüzündeyim abi. Fail. Protagonist dead. Amel defterimiz kapandı kardeşim, bir şey olmadı. Village'de amel defterimizi kapattı herif. Kafadan tek, gövdeden üç yiyor. Şey ne üçü? Gövdeden otuz üç. Abi bu ne ya? Reis biraz zombilere fazla güç vermiş galiba. Ya da bana öyle geldi, emin değilim. Biraz zombilere fazla güç verilmiş gibi.
Abim böyle korku oyunu yapmaya çalışmış galiba. Zombilerin hızını acık kısaydın la. Bilerek koşmuyorum bu arada. Keşke birden fazla oynansaymış ya. Böyle hani co-op. Buradaki evlerin içinde değil mi? Alayı evlerin içinde abi. Alayı. Al başına belayı. Selin bu <laughs> hoş geldin. Bu zombiler böyle vurdu mu öldürüyor demedin sen bana. Sen bana bunlar jet gibi koşuyor. Tuttuğu yerde adam harcıyor demedin. Ben ölüyorum. Beni kesiyorlar. Hani World War Z'ydi? Bu korku oyunu gibi resmen. Baksana evlerin kenarlarından dolaşmaya çalışıyorum. Mümkün değil. Efendim Monesky. Babuş bu az oldu kusura bakma demiş ya. Estağfurullah canım benim, desteğin büyüğü küçüğü mü olur sağ olasın. Şuna baksana. Herifin koşuşa bak, aç köpek gibi saldırıyorlar böyle. Ben bu arada kendime bir ayran doldurayım. O ara benim ayranımı dökmesinler. Hatun karakter açmadım bu arada. Zor modda mısın? Galiba zor. De kolayda da oynadık. Scar'la. Kolayda da gövdeden üç yüz hit diyorlardı yine.
Scar'ı sevmediğimden, A K almak istediğimden zor açtım ama oyunun zorluğu da mı artıyor? elli tane zombi var temizlemem gereken altı üstü. Ne kadar zor olabilir değil mi? Bak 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 bak. O kapı niye açıldı lan? Lan oğlum. Şş. Korkuyorum, vurduğu gibi indiriyorlar. Seçemiyorum ki elemanları. İtfaiye musluğu gibi de. Az önce burada zombiler vardı. Bir şey geliyor. Çalılardan sesini duydum. Baksana. Mümkün değil ya. Korkmuyorum, tek yiyorum. Lütfen araya cümle karıştırmayalım. Korkmak ayrı, tek yemek ayrı. Tek yemekten korkmak da apayrı. Ya şuna baksana. Nereden geldiler? Nerede spamlı oldular? Nereye gidiyorlar? yüz gün Seven Days oynadım ben. yüz gün. Bu kadar zorlanmadım. Kesinlikle. Gel gel. Tam burada bekliyorum. Reload atarken gelmesin de. Re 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 diye. Üst katta mı bunlar? Peki koşsam şöyle sağa sol. Dışarıdan da gelecekler. Medkit de yok. Alsana. Gelecekse buradan gelecek.
Iskalarsam naneyi yedim. Mal. yirmi altı zombi var daha ve benim bir vuruşluk canım var. Arada warband diye mi bağırıyorlar? Yoksa ben sağlamından sıyırdım mı? Warband diye böyle. Hızlıca. <laughs> Yavaştan sıyırıyorum galiba. Warband diyor. İyi dinle bak. İyi dinle. Warband diyor. Biliyordum ulan. Bir gün, bir, bir gün bütün her yeri istila edeceklerini biliyordum. Bir tane medkit etmeyeydin oyuna. Bir tane medkit ya. Var mı başka topal eşek? Abi yirmi üç zombi kaldı hadi. Ve geriye bir vuruşluk canım var. yirmi üç zombi tek vuruşluk can. Tabii ki başaramadım. Tabii ki başaramadım. Sesini duyuyorum da herifi göremiyorum ki. Gobeller geliyor. Envanterde yok, hayır. Envanterde yok. Envanter yok. Medkit yok. Sadece silah seçip bada bada. Ya arkamdan bir yerimden gelirse diye çok korkuyorum. on dokuz adam, daha Çin haritası var da ben burayı geçemeyeceğim ki. Nasıl geçeceğim?
Malum mu oldu? Nereden geliyor bunlar? on altı tane. Abi on altı tane var ya bu arada, seni beni yer bitirir ha. Warband! Evet, Warband kazandı. Kokumu alıyorlar herhalde yani. Galiba kokumu alıyorlar. Bilmiyorum, böyle bir ayrıntı da olabilir. Vuramıyorum. Sıkıyorum ama vuramıyorum arkadaşlar. Yani reis kendini anlatmış orada. Abi karakterler arasında bu arada hanımefendi seçemiyoruz. Buna uğraşmam ben. Buna uğraşmam. Hanımefendi karakter seçilmiyor. Bak buraya tıklamayı geçtim. Normaline tıklıyorsun. Böyle bir şey yok gerçek hayatta. Böyle bir şey yok. Adam bir acayip yapmış yani. Onun mekaniğini anladın mı? Öyle değil. Jöle mi lan bu? Abi şimdi bak haritayı da tamamlamamış olmayalım. Ben istemiyorum village'e girmeyi ama ya. Şu Çin yerine gireyim de o ne öyle? Kanka jöle. Manyak bir şey craftlamış herif. Bir şey diyecektim de ayıp şimdi. Öyle bir fizik motoru yok. Bak hani şimdi Black Desert Online'da oynadın, tamam mı? Black Desert Online'da da tamam hani abartı görüntü verilebiliyor falan filan da böyle bir şey yok. Aa, Çin bölgesi. Koronadan sonra Çin. yetmiş beş zombi mi? Abi bunun easy'si hard'ı yok. Her, her haritada artıyor bu. Bu arada ben oynarken Çin haritası yoktu. Ama yetmiş beş de fazla değil mi ya? Selin. O zaten gözüm görmüyor. Bir de yetmiş beş tane yapmışlar. Adam atmosferi falan güzel ayarlamış bu arada. Oynaması ücretsiz bir oyuna göre. Evet evet, pata pata sıktın, mermi bitti. Gittim mermi aldım, pata pataya devam. Hani benim gibi ağır hareket edenlere gelmiyor. Ne yapacaksın? Yaşlandık.
Ama bence zombilerin koşuşu çok efsane. Adamlar efsane koşuyorlar ya. Bu arada ücretsiz bu oyuna göre hiç fena değil. Yerdekiler ne derken? Veve? Warband warband? Nerede görsem tanırım. Ya sen daha beni hafife al. Artık oğlum ya ezberledik. Bak bu da warband. İletişim yolladım. Kafadan yemezse bin beş yüz kere ateş etmen gerekiyor. Sinyal yolladım. Onlardan biriyim gibi davrandım. Onlardan biri gibi davranınca bunlar da inandı tabii. elli bir tane daha var. Çok öldürdüm zannediyorum ama her öldürdüğüm az. Zombilere araştırma yok ya. Buraya hiç girmese miydim acaba bu kısmı? Şimdi dolanıp arkadan gelecekler diye korkuyorum. Nereden geliyorsunuz? Kokumu mu aldınız arkadaş? Yavaş da yürüyorum aslında. Hani adamda şey yok abi oyunda. C T R L bastın, şey yaptın. <laughs> Eğime bak be, değil mi? Pat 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 pat. Ah ben heyecan yapıyorum ya.
Dur hayır. Ayrılmayacağım. otuz dört tane daha var. Kafadan vurmazsam bir ömür sürüyor. Şuradan gelebiliyorlar mı? Şu kapıdan geçecekler. Burası komple temizlendi. Şu demirin olduğu yer <laughs> ve mahallenin solu kaldı. Son yirmi altı kişi damage bile yemedik ya. Burada neden normalden çok daha fazla mermi vermiş? Tamam. Geriye kalan yirmi dört tanesinin yeri belli. Boss gibi falan bir şey mi ekledi acaba oyuna? Agalar oynaması ücretsiz. İndirin deneyin yani. Aha dedim, bir an amel defterim kapandı. Aha dedim, amel defterim kapandı orada. Kardeş sen şu kenarda bir dur. Biz senin ağzına bir tükürelim. Son altı kişi. Soldan da ses alıyorum ya. Evet bak. Soldan ses alıyorum demiştim. Boss mu?
Demek ki ileride boss falan ekleyecekler. Anladım. Demek ki ileride boss falan ekleyecekler abi. Evet. Arkadaşlar, bu da böyle bir oyundu. Deathly Stillness oyunumuzun adı. Hadi son kez bir de modda şunu da göstereyim. Ha, böyle bir fizik yok abi yani. Birbirinden bağımsız, bağlantısız. Baksana ne yanlı gittiği belli değil. Hadi son kez bunu da göstereyim. Erkek karakter seçin abi. Erkek karakter seçin.